Peki şunu sormak istiyorum Sayın Erozan. Bütçeyi iktisatlı kullanın, yılın ikinci yarısında biz alacağız dediniz. Hayrola? Ne oluyor? Siz de mi Biden'dan umut bekliyorsunuz yoksa? Ülkede seçim yok. Seçim olsa da iktidarın size verilmeyeceğini biliyorsunuz. Yoksa darbe beklentiniz mi var? Nereden devralacaksınız? Kimden devralacaksınız? Neye göre devralacaksınız?
Onu beklemek, onu izlemek, onu beklemek, onu izlemek, daha fazla bir detay benim tarafımdan verilmemesini tüm kamuoyunun anlayışına bırakıyorum.
Eğer siz böyle uygun görüyorsanız bize de verilen emirleri uygulamak düşer.
Zamanı gelmek üzere. Vazifeye hazır olduğundan emin olmak zorundayız.
Şu ana kadar verilen bütün görevleri layığıyla yerine getirdi. Hatta pek çoğunu tebliğ etmediğimiz halde.
Bazı insanlar bunun için yaratılmıştır. Belli ki biz de doğru insana yönelmişiz.
Peki ne zaman açıklanacak?
Biz size bilgi vereceğiz.